Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Bugün sizlere FIFA Online 4'te antrenör malzeme, antrenör diyorum. Antrenman malzemeleri ve antrenör puanıyla antrenör mevzusunu çözmeye çalışacağız ve size anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar, FIFA Online 4'e yeni başlayanların bu antrenör puanlarını hiç harcamadıysa çok iyi. Eğer harcayan varsa da bu gösterdiğimi şu andan yapmaya başlamak zorunda antrenör puanını kasıp. Antrenör puanı nasıl kasılacak derseniz level atladıkça 50 antrenör puanı veriyor ve şurada görevler var. Bu günün görevlerinde buraya ulaştığınızda 250 antrenör puanı, buraya ulaştığınızda da 100 antrenör puanı. Yani bura 2 günde tamamlanıyor genelde. 2 günde, hatta 2,5-3 gün arası, 3 günde diyelim. 104 oluyor çünkü 2 günlük jeton. 3 günde tamamlanıyor dersek her 3 günde 350 antrenör puanı kazanmış olacaksınız. Şimdi arkadaşlar antrenör puanı, ilk önce antrenörden başlayalım. Arkadaşlar antrenörleri birinci klasman kullanmanız gerekmiyor artık. Daha üste çıkarmanız lazım. Biz de birinci klasman kullandık başta gördüğünüz üzere. Ama sonra bunu gördüğünüz üzere üçüncü klasman arttırmayı öğrendik ve öğrendikten sonra baktık ki gördüğünüz üzere iki tane vasıf veriyor artık üçüncü klasman. Bunun dördüncü veya beşinci klasmanı 3 vasıf verecek. Yani bir özellik almak varken, 3 özellik almak varken neden bir özellik alasınız? Mantığı bu. Şimdi arkadaşlar burada öncelikle yapmanız gereken birinci seviye, birinci klasman antrenörlerinizi üçüncü seviye basıp üçüncü seviye şuradan bir şeyim varsa evet. Üçüncü seviye bakın top sürme isabeti Kluivert'ta bir antrenörüm var. Bu antrenörü buradan dönüştür diyeceksiniz. Tabi oyundan çıkardıktan sonra. Dönüştürdükten sonra 100 antrenör puanı 60.000 BP'ye bunu dönüştüreceksiniz. Dönüştürünce bu artık şey olmuş olacak. İşe alım ekibinde yetenek avcısı olmuş olacak. Buraya 3 tane bunun gibi adam koyduğunuz için, yani koymanız gerekiyor. 3 tane bundan yapacaksınız. Hangi şey olduğu önemli değil. Vasıfa sahip, yeteneğe sahip olduğu önemli değil. Buraya 3 tane koyduktan sonra gördüğünüz üzere artık ikinci klasman oluyor. Sonra ikinci klasman alacaksınız. İkinci klasman dördüncü seviye galiba bende yok. İkinci klasmanı da dördüncü seviye yaptıktan sonra yine dönüştür diyeceksiniz. Burada seviyesini yükselt diyeceksiniz arkadaşlar gördüğünüz üzere. Antrenör puanı ve BP karşılığında antrenör puanınızı hiç harcamadıysanız çok olacak. Harcadıysanız da görevler ve level atlayarak antrenör puanını kasmalısınız ve buna yapmalısınız. Çünkü bunu da elinde sonunda yapmak zorundasınız arkadaşlar. O yüzden şimdiden başlayın. İkinci seviyede, ikinci seviye klasmanında 4 seviye basıp o 4 seviye oluyor. Bastıktan sonra onu da dönüştür diyeceksiniz. Onu da dönüştürdükten sonra gördüğünüz üzere ikinci klasmanın yetenek avcısı olacak.
Sonra buraya geleceksiniz arkadaşlar. Bakın artık iki yetenekli antrenörler açılmış oldu. 3. klasman. 3. klasmanı da alıp ben burada 4. seviye yaptım. Bunu 8 seviye yapıyorsunuz. Yani 4 bu, 4 bu şeklinde. 8 seviye bastıktan sonra bunu da dönüştür diyeceksiniz. Şu an benim antrenör puanım olmadığı için yapamıyorum. Bunu da dönüştür dedikten sonra arkadaşlar bu sefer yine 3 tane koyacaksınız. Ama 3. klasman olmuş olacak. O 3. klasmanda koyduğunuzda arkadaşlar bakın gördüğünüz üzere 4. seviye antrenör geliyor. Sonra bu 4. seviye antrenörü alıp bunu da basıp yine 3 tane koyup 12. en az 12'ye ulaşmanız gerekiyor. 12'ye ulaştığınızda 4-5 arası diyor. 4 veya 5, 1-2 kişi atacak diyor. Yani bunu sonra 5'te de hep 5 gelmesi için 5. seviye yükseltip 5 çarpı 3 tane koymanız gerekiyor. Ondan sonra artık antrenör arayıp 3. seviye 3 vasıflı, 3. seviye demeyeyim, 3 vasıflı antrenörler bulmuş olacaksınız ve oyuncularınıza bu antrenörleri buradan görevlendireceksiniz. Yani 3 tane ek vasıf olacak. Atıyorum işte fiziksel temas, topa hakimiyet, işte geride kal falan. Bunlardan 3 tane vermiş olacaksınız. Arkadaşlar burası böyle. Peki bu antrenör malzemelerini ne yapacağız? Antrenör malzemelerini 3 vasıflı kartlarda antrenör vasıflarını yani yeteneklerini levelini atlatmak için kullanıyoruz bu 24'ü. Yani bu 24'ü şu an bir şey yapamayacaksınız. O birikecek. Dediğim seviyeye ulaştıktan sonra bu antrenör malzemelerini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ve önereceğim sizlere burada antrenör, ya bu her şey bittikten sonra artık hangi antrenörleri aramalısınız? Her şeyi yaptınız. 15 şeyiniz oldu. Yeterleriniz, klasmanınız oldu. Artık 5. seviye antrenör gelecek. Hangi antrenör şeyleri aramalısınız? Arkadaşlar stoperlere gelişmiş veya beklere gelişmiş ayakta müdahale mükemmel olur. Uzun boylu stoperiniz varsa depar ustası gerçekten çok iyi oluyor. Koşarken daha az yapıyor. Eğer top sürmesi zayıf olan varsa top sürme öneririm. Butra gibi fiziksiz bir kartınız varsa Butra öneririm. Gol şansında sakin kal da gerçekten iş yapabiliyor. Paslar falan daha iyi gidiyor. Orta saha hakimiyetini gerçekten öneririm. Orta sahaya koyduğunuzda orta sahadan attığınız pas, yakın paslar genelde geçiyor. Kaleciye kesinlikle plase şut kurtarma öneririm. Bunları öneririm arkadaşlar. Arkadaşlar kanala abone olmayı, bu tarz rehber videolarının ve daha fazla FIFA videosu gelmesi için like atıp yorumlara belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere diyorum.